Küçük Sincap ve Özgüvenin Gücü. Ankara'nın en güzel parklarından biri olan Kuğulu Park'ta minik bir sincap yaşardı. Adı Fındık'tı. Fındık, gövdeli ağaçların dallarında oyun oynar, parkta gezen insanların bıraktığı fındıkları toplardı. Ama Fındık'ın bir sorunu vardı. Kendine hiç güvenmezdi. Fındık, diğer sincapların ağaçtan ağaca cesurca atladığını izler ama kendisi denemeye bile korkardı. Ya düşersem, ya beni herkes başarısız görürse diye düşünürdü. Bir gün parkta gezen küçük bir çocuk Fındık'ı fark etti. Adı Can'dı. Can, sincapları çok severdi ve Fındık'ın sürekli endişeli bakışlarını fark etti. Ona yaklaşarak yumuşak bir sesle konuştu. "Merhaba küçük sincap, neden diğerleri gibi zıplamıyorsun?" Fındık iç çekti. "Çünkü korkuyorum. Ya başarısız olursam?" Can gülümsedi ve bir taşın üzerine çıkarak dedi ki, "Bak, ben de buradan atlamak istiyorum ama biraz çekiniyorum. Hadi seninle birlikte cesur olmayı deneyelim." Fındık önce tereddüt etti ama Can'ın gülümsemesi ona güven verdi. Can minik bir sıçrayış yaptı ve mutlu bir şekilde yere indi. "Gördün mü? Başarılı oldum. Şimdi sıra sende." Fındık titreyerek daldan dala atlamayı denedi. Önce küçük bir sıçrayış yaptı. Sonra bir tane daha. Birkaç denemeden sonra artık kendine güveniyordu. Parktaki diğer sincaplar onu alkışlıyormuş gibi sevinçle zıplıyordu. Can el çırparak bağırdı. "Başardın Fındık. Sen cesur bir sincapsın." O günden sonra Fındık, Kuğulu Park'ın en cesur sincabı oldu. Artık dallardan korkmadan atlıyor, hatta küçük sincaplara nasıl özgüven kazanacaklarını öğretiyordu. Ve böylece Fındık, özgüvenin başarının ilk adımı olduğunu öğrenmiş oldu.